Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnşallah bugün Allah'a imandan e, bir bölüm okuyacağız. Allah'ın bir sıfatını açıklayacağız. Evveliyetle Allah-u Teala'nın bilinmesi farz-ı ayn olan on dört tane sıfatını bir zikretmek istiyoruz. Daha sonra inşallah bunları tek tek açıklayacağız. Şimdi bilinmesi farz-ı ayn olan Allahu Teala'nın on dört tane sıfatını öğrenmek her Müslümana farzdır. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de lafzen ya da manen zikredilmiştir. Bu sıfatlar zati ve subuti olmak üzere ikiye ayrılır. Zati sıfatlar altıdır, subuti sıfatlar sekizdir. Allah'ın zati sıfatları el-vücud, Allah-u Teala'nın var olması demektir. El-vahdaniye, Allah-u Teala'nın zatında, sıfatlarında ve fiillerinde bir olması demektir. El-kıdem, Allah-u Teala'nın Allahu Teala'nın varlığının başlangıcının olmaması demektir. El-beka, Allahu Teala'nın varlığının sonunun olmaması demektir. El-kıyamu bin nefs, varlığı için hiçbir şeye ihtiyacı olmaması demektir. El-muhaletu lil havadis, el-muhalefetu lil havadis, yarattığı varlıkların hiçbirine benzememesi demektir. Allah'ın subuti sıfatları el-hayat, Allahu Teala'nın ezeli ve ebedi bir hayatla var olması demektir. El-ilim, Allahu Teala'nın ezeli ve ebedi bir ilimle her şeyi bilmesi demektir. Es-semu, Allahu Teala'nın her şeyi işitmesi demektir. El-besar, Allahu Teala'nın her şeyi görmesi demektir. El-irade, Allahu Teala'nın bir şeyin olmasını dilemesi demektir. El-kudrah, Allahu Teala'nın dilediği her şeyi yaratmaya kadir olması demektir. El-kelam, Allahu Teala'nın ezeli ve ebedi olan kelamı ile tekellüm etmesi demektir. Et-tekvin, Allahu Teala'nın yaratması demektir.
Zati sıfatlar ne demek? İnşallah onun bir tanımını verelim. Zati sıfatlar sadece Allahu Teala'nın zatına mahsus olan, yaratıklarından herhangi birine verilmesi caiz ve mümkün olmayan sıfatlardır. Zati sıfatlarının zıtları Allah hakkında düşünülemediği, düşünülemediği bu sebeple noksanlık, sonluluk ve eksiklik ifade eden bu sıfatlardan onun tenzih edilmesi gerektiğinden bu sıfatlara tenzihi sıfatlar ve selbi sıfatlar da denmiştir. <clears throat> Şimdi inşallah Allah'ın mevcut olduğuna delil veriniz demişiz. Yani Allah'ın el vücut sıfatını açıklayacağız. Allah'ın mevcut olduğuna şüphe yoktur. Bu alem Allahu Teala'nın mevcut olduğuna büyük bir delildir. Çünkü akla göre nasıl ki hiçbir fiil failsiz olmuyorsa ve hiçbir yazı yazarsız olmuyorsa muhakkak ki bu alemin bir yaratıcısı vardır. O da Allahu Teala'dır. Allahu Teala hacimsiz, şekilsiz, mekansızdır ve yaratılmışlara benzemeden mevcuttur. Allahu Teala ezeli, yani başlangıçsız olarak vardır. Varlığı ebedi, yani sonsuzdur. O bir yaratıcının yaratması sonucu var olmuş değildir. Allah Teala Rum suresinin yirminci ayetinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve min ayatihi halakakum min turabin thumma iza entum beşerun tenteşirun. Sizi topraktan yaratması onun varlığını gösteren delillerindendir. Sonra siz dünyanın dört bir yanına yayılan insanlar oluverdiniz. İmam Tabari bu ayetin tefsirinde buyuruyor ki Allahu Teala bu ve bundan sonra zikredilen beş ayeti kerimede kuvvet ve kudretini, hikmet ve yaratma sanatını gösteren çeşitli delilleri zikretmekte ve biz kullarının bunlardan ibret alarak ona gereği gibi kulluk etmemizi bildirmektedir. Ve buyurmaktadır ki atanız Adem'i topraktan yaratması, sonra sizlerin onun soyundan meydana gelerek yeryüzüne dağılmanız Allah'ın kuvvet ve kudretini gösteren delillerindendir. Allah-u Teala yine Rum suresinin yirmi beşinci ayetinde şöyle buyuruyor.
Meali, onun varlığının delillerinden biri de göğün ve yerin onun emri ile durması, düzen içinde devam etmesidir. Sonra sizi topraktan çıkardığı vakit hesap vermeniz için hemen kabirlerinizden çıkıverirsiniz. İmam Tabari bu ayetin tefsirinde buyuruyor ki, Allahu Teala bu ayeti kerimede de göğün ve yerin hiçbir bağlantısı olmadan yerli yerince durmalarının ancak Allah'ın emriyle olduğunu, bunun da Allah'ın kuvvet ve kudretinin yüceliğini gösterdiğini beyan ediyor. Ve böyle bir kudrete sahip olan Allah'ın kıyamet gününde insanları kabirlerinden kalkmalarını dilediği vakit onların derhal dirilip kabirlerinden çıkacaklarını bildiriyor. Böylece delillerini düşünmemizi istiyor buyuruyor İmam Tabari bu ayetin tefsirinde. Bu meselede İmam-ı Azam Ebu Hanife El-Fıkhül Ekber, Ekber adlı kitabında buyuruyor ki, Allahu Teala isimleri, zatı ve fiili sıfatlarıyla daima var olmuş ve var olacaktır. İmam Ahmed Er-Rufai En-Nevedir adlı kitabında buyuruyor ki, Allah'ı hakkıyla tanımak, Allah'ın cisimsiz, şekilsiz ve mekansız olarak mevcut olduğuna inanmaktır. İnşallah biraz konuyu e, daha açıklayalım. Allah vardır, varlığında şüphe yoktur. Allah'ın varlığı gerekli ve zorunludur. Yani onun yokluğu, yok olması düşünülemez. Bütün varlıkların ve yaratılmışların varlığı için onun varlığı zorunlu ve gereklidir. Vacibul vücut olan yalnız Allah'tır. Şüphesiz ki Allah'ın varlığı ezeli ve kendindendir. Yani zatındandır. Bir yaratanın, var edenin var etmesiyle değildir. Allah'ın varlığı yaratılmışların varlığına benzemez. Çünkü Allah'ın varlığı kendindendir. Biz yaratılmışlar onun var etmesiyle var olmuştur. Dolayısıyla Allah'ın varlığı vacip, ondan başkasının varlığı ise caizdir. Yani yaratılmışlar olsa da olur, olmasa da olur.
Allah'ın varlığı gibi gerekli ve zorunlu değildir. Allah'tan başkasının varlığı ve yokluğu aklen tasavvur edilebilir. Yani aklen düşünülebilir. Allahu Teala yaratılmışlara benzemez. O kemmiyetsiz, keyfiyetsiz ve mekansız olarak vardır. O ezeli ve ebedi olarak vardır. Onun varlığı mutlaktır. Yani yaratılmışların varlığı gibi zamanla, mekanla, gece ve gündüzle, nicelik ve nitelikle bağlı değildir. O bunlardan münezzehtir. İnşallah şimdi ee, bu son paragrafı biraz açıklayalım. Kemmiyet ne demek, keyfiyet ne demek? Onları biraz açıklayalım. Nicelik, e, keyfiyet, e, kemmiyet, nitelikte keyfiyet anlamındadır. Şimdi kemmiyet bir şeyin sayılabilen, ölçülebilen veya çoğalıp eksilebilen özelliğine kemmiyet denir. Allahu Teala kemmiyetle vasıflanmaz. Çünkü onun kesinlikle ne arş-ı âlâ kadar büyük ne de cevher kadar küçük herhangi bir kemmiyeti, hacmi, miktarı veya niceliği yoktur. Şimdi cevher bölünemeyen en küçük parçaya cevher denir ki bu atomdan daha ufaktır. En az iki cevherin birleşmesiyle bir cisim oluşur. Evet. Şimdi baştan alalım inşallah. Ne dedik? Allah-u Teala kemmiyetle vasıflanmaz. Çünkü onun kesinlikle ne arş-ı âlâ kadar büyük ne de cevher kadar küçük herhangi bir kemmiyeti, hacmi yani miktarı ve niceliği yoktur. Şüphesiz ki Allah kemmiyetli, nicelikli yani miktarı olan, ölçülebilen, sayılabilen ya da azalıp çoğalabilen bir varlık değildir. Evet. Bir daha tekrarlayayım. Konunun özeti ne? Kemmiyetle alakalı. Allah Teala alem ölçülebilen, sayılabilen ya da azalıp çoğalabilen bir varlık değildir. Evet. Keyfiyet peki nedir? Keyfiyet bir şeyin nasıl olduğunu belirten özelliğine keyfiyet denir. Allah-u Teala keyfiyetle vasıflanmaz. Çünkü onun bir keyfiyeti, yani yaratılmışların sıfat ve nitelikleri gibi şekil ve sureti, aza ve organları, hareketliliği, bir yerden bir yere geçişi ve hareketsizliği, bir yerde kalışı ve durgunluğu, oturup kalkması, gülüp ağlaması, yön ve mekanı ve benzeri herhangi beşeri bir sıfatı yoktur.
Çünkü o cisim değildir. Yani Allah cisim değildir. Evet. Cisimlerin şekli olur, sureti olur, eni olur, boyu olur, derinliği olur, boyutu olur. Bir yerde hareketliliği olur, azaları olur, organları olur. Bir yerden bir yere geçişi olur veya hareketsizliği olur. Oturup kalkmak, gülmek, ağlamak, mekan ve benzeri şeyler yaratılmışlara yakışan sıfatlardır. Allah böyle eksiklik ve noksanlık ifade eden sıfatlardan münezzehtir. Evet, e, birinci konumuzu bitirdik. İnşallah e, bir sonraki konumuz Allah mekandan münezzehtir sözünü açıklayacağız. Allahu alem ve ehkem. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti üzerimize ve üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.